Ahşın dilinden, Allah dediler. Sevenin halinden bilir dediler. Aşağı İstanbul, cennet dediler. Bunlara inanmasaydım keşke. Ahşın dilinden, Allah dediler. Sevenin halinden bilir dediler. Aşağı İstanbul cennet dediler. Bunlara inanmasaydım keşke. Yalan olmuş her ne varsa. Bu şehirde sevmek hata Doğrusuyla, duygusuyla Yaşanmıyor aşklar burada Hep sahtesi aşklar Bitmeyen yalanlar Gönlümden uzak ol böyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun. Hep sahte ise aşklar, bitmeyen yalanlar gönlümde uzak olsun. Öldüren bir zehir böyleyse bu şehir İstanbul olmaz olsun.